Günah. Okula gidiyorum. Ee, Ege Hip Hop'un yarın tanıtım günü var. Orada şov yapacağız. Onun son pratiğini almaya gidiyorum. Karnım çok ağrıyor. Sadece patende yerimi duyurmak için gidiyorum. Çok rüzgar esiyor. Üşüyorum. Ben pratikte çekmeyi unuttum. Zormuş vlog çekmek. Neyse, şimdi yurda dönüyorum. Yemek yiyip e, hip hop'a gideceğim. Dansa geldim. Şu an yanında Battle Class var. Yarışıyorlar ama ben yetişemediğim için giremedim.
Ha, Büşra'yı bekliyorum.
Oğlum beş saattir poz veriyorum burada.
Arabada buluştum yok mu kızlar?
En sarışınlar benden.
Kusuruna bakmayın kızlar.
Hani hip hop?
Bende bir video var.
Kime göre ne?
Tre.
<laughs>
İki T L değildir rap.
Nasıl Ankara geçiyor?
Kalın.
Merhaba. Dersten önce antrenman yapacağım dedim. <laughs> Ee, Battle Class sınıfına girdim. Gecikmeme rağmen izlemeye girdim hani yani en azından. İzledim. Çok güzel performanslar izledim. Çok mutluydum yani. Sonra derste çok yoruldum. Dersten sonra Meyze gittik. Ee, yem- e, önce yemek yedik. Sonra kahve içtik. Sonra Meyze gittik. Ee, bir haftadır mentalim iğrenç. Hani ee, ve ben Circle'da yapamadım. Volkan Hoca'nın hani nefes alıp sakinleşmemi falan söyledi. Yapamadım. O derece yapamadım. Bilmiyorum, dans ettim ve çok iyi geldi. Kafam açıldı. Biraz kendime geldim. Biraz toparlanma zamanı olduğunu fark ettim. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Ama e, geceden sonra <laughs> üç buçuk dörtte yattım. Sonra sabah onda kalktım. Ege Hip Hop'un tanıtım gününe gidiyorum. Önce pratik alacağız. Arkada müzik çalıyor. Bağırıyor da olabilirim şu an. Neyse. Bye. Geldik, bekliyoruz. Beren kahve alıyor. Bir dakika, nasıl yapacağım?
Beren kahve alıyor. Ben kahvemi yurttan yaptım. Ama şu an kameranın arkasında ona sabitlediğim için görünmüyor. Birazdan Roze'yle pratik alacağız. Ekin'de Beren'i dışlayacağız.
Çünkü biz dokuz Eylül'lüyüz. Burası Ege. Ben Ege kazanamadım arkadaşlar. O yüzden dokuz. Arkadaşlar bir şey sorayım mı size? Okurken seneye bir daha sınava girip Ege'ye geleyim mi? Ya da gelebilir miyim?
Evet. Gelsin diyenler yoruma yazsın.
Kim geliyor? Like at.
Ee, tekrar sınava girip Ege'yi kazanayım mı dedi. Ben de evet dedim.
Ben de gireyim mi?
Gir.
Gir. Hep birlikte Ege yapıp.
Bakın Beren. Alıştırıyor bizi önceden. Saçıma ne olmuş ya?
Ne olmuş?
Ay ne oluyor? Ne oluyor?
Ay.
Bir saman sarısı, bir duman karası.
Şu an sen ama kafanı.
Başım ağrıyor.
Böğrüme vurdular.
Bölüm ağrıyor.
Böğrüme ağrıyor.
Vlogu unut.
Yo yo yo, Ege Hip Hop, yes.
Geldiler.
Yes, bir dönem daha açılanzı. Yapılanzı.
Raga al Işıl.
Onu bak. Ben şimdi kaçırotto yeteretto.
Işıl mezun oldu, ben geldim Ege'yi papa.
Yes.
Ben, ben, ben.
Yeah. Burada değil ama burada. <laughs>
Ama bir şey olmaz.
Ay ben bunun bir tanesini yemek istiyorum.
Işıl, ne alacaksın?
Yani Ne yiyoruz?
Tel kadayıf istiyorum.
Tatlısı olabilir.
Alalım mı lan?
Ne alacaksınız?
Alalım lan.
Ya da belki küçük de tatlı yeriz.
Alalım kız.
Ama buradakiler de çok güzel.
Aa, evet evet evet.
Beriye gitmedik mi? Beriye, beride de yiyebiliriz.
Aa! Beri de.
Evet.
İşte görüyor musunuz?
Madem kalori alacağız.
She's always right.
Madem kalori alacağız. Kimin telefonu bu?
Hakkını verelim.
Madem prenses olmak istiyorsun.
O zaman prenses gibi davran.
Ne kadar mutlusun Beren. Ee, taksi bizi beş kişiyiz diye almadı. <laughs> Dolmuşa geldik. Dolmuşa değil, otobüse geldik.
Otobüse geldik.
Otobüsü bekliyoruz.
Style, how you like it now? From nineteen seventy.
Gün sonu. iki üç gündür geziyorum. Yoruldum, böyleyim. Çok yoruldum. Şu an koridorda biri yok. Bay bay.